Selamünaleyküm. Geldik Fil Suresi. Bu da son namaz suremiz onuncu. Fil Suresi bu aşağı kısım. Onu da yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera. Tara, ra neydi? Görmedin mi? Soru soruldu burada. Elem tera, görmedin mi? Keyfe feale, faaliyetini. Rabbüke, Rabbinin, senin Rabbinin faaliyetini görmedin mi? Bi eshabil, ashabına fil. Ashabına fil. Fil ashabına Rabbinin faaliyetini görmedin mi? Yani Türkçe'ye göre yaptığımızda bize göre devrik bir cümle oluyor. Elem tera, görmedin mi? Keyfe, nasıl? Keyfi, keyfi nasıl? Keyfi nasıl gibisine. Nasıl faaliyet yaptı Rabbin? Feale Rab, Rabbüke kime? Bir ashabi, ashabına, ashabil fil. Kimin ashabına? Fil ashabına. Ashabına. Keyfe, ne faaliyet yap? Nasıl faaliyet etti? <coughs> Hastayız bu aralar. Elem tera. Görmedin mi? Nasıl faaliyet yaptı Rabbin? Kime? Ashabına fil. Elem yec'al. Elem yec'al. Yapmadı mı? Keydehüm. Keyde neydi? Tuzak. Keydehüm. Fi tevli. Şimdi yapmadı mı onların keydini başlarına çorap örme gibi başlarına devirme, çarpma. Fi tev, tersine çevirme. Fi tevlil, tersine çevirmedi mi keyde? Keyde tuzaklarını tersine çevirmedi mi? Yapmadı mı? Elem yec'al keydehüm, yapmadı mı onlar tuzaklarını onların tersine? Fi tevlil. Ve ersele, ve ersele, ve Risaletini, bak risaletini gönderiyor. Ersele, Rasul gönderiyor. Elçi gönderiyor. Aleyhim, onların üzerine kimi? Dayran kuşları, ebabil, ebabil kuşlarını onların aleyhine, aleyhim. Elçi olarak, Resul olarak gönderdi. Risaletini gönderdi, emrini gönderiyor. Ve ersele, risaletini aleyhim, onların aleyhine, onların üzerine dayran, dayran kuş. Hangi kuş? Ebabil, ebabil kuşları ile. Ne gönderdi onlara? Termihim. Teradan gene görürsün onları. Ee, bihicaratim min siccil. Sicim taşları. Neye benzedi? Sert sicim taşları. Bihicaratim taş. Hacerden hatırlayın. Kaya taş. Bihicaratim min siccil. Sicil sert. Taşları gönderdi. Sicim, sicim taşları diyoruz ya. Onların üzerine sicim taşlarını gönderdi. Görmedi. Fecealehum ve facia oldu onları yaptığı ke, ke asfim mekül. Kül olmuş, yenmiş bir ekin tarlası gibi. Mekül. Kül edip yedik. Yemeği de öyle ezberliyorduk. Ee, kül olmuş, yenmiş ke asfim tarla gibi. Ekin yığınları gibi. Ee, şöyle bir hayal edin. Mesela bir buğday tarlası başakları kalkmış, tam derin vaktine gelmiş ve üzerine e, şey dolu yağıyor. O başakların tamamı ne olur? Hep baştan kırılır, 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 darmadağın. Bütün buğday olduğu gibi yere yatar. Yağmur yağdığında yere yatıyor buğday. Onun dolu olarak yağdığını bir hayal edin. O tarla mahvoldu. Bütün buğday başakları tarumar oldu ve artık e, yani toparlasan da çok da verimli olmaz. Darmadağın olmuştur yani orası. O hale geldiler. Bir de bu mesela dolu gibi değil. Nasıl sert, sicim, cehennem, e, kızar, e, pişmiş tuğla taşlar gibi diyor. Cehennem taşları işte. Sadakallahu lazim.